Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunun sesini kısmam lazım. Çünkü siz beni duyamıyorsunuz ya, o yüzden. Oyunun sesini biraz kıstım. O yüzden hemen başlıyoruz. Yükleniyor diyor. Arkadaşlar özür dilerim ama 20. kapıda açtım. Video kaydını açık zannediyorum çünkü konuşuyorum. Kovalamaca mı? Kovalamaca deme. Deme kovalamaca. Hayır, kovalamaca deme. Gözler çıkmadı. O yüzden kovalamaca değil. Abi bana hep pıst yapıyorlar böyle. Ondan sonra geliyor. Deli ya. Deli abicim deli. Hadi gözler çıkın. Kovalamacı istiyorum ben sizden. Arkadaşlar ben biraz Seek'te kötüyüm abi, bu deli mi? Demeyin. Rush. Git Rush. Peace Rush. Bunu al. Buraya yerleştir. Bunu al. Nereye yerleştir? Buraya yerleştir. Bunu al. Buraya. Oldu. Gözler çıkacak değil mi? Birazdan. Abi 30. kapıda. Bak. Buradan olsun Allah'ın. Evet. Hadi gözler çıkın. Ne oluyor lan? Ben burada görmüştüm kapıyı. Hadi kapı, hadi kapı.
Ya ben rush geliyor sandım. Arkadaşlar kolay önce başlayacağım. Bu damarlar yeni mi geldi? Arkadaşlar kovalamaca, korkuyorum. Arkadaşlar çok kötüyüm ben kovalamacada. Lütfen gülmeyin. Ulan. Bir git. Abi kötüyüm dedim arkadaşlar. Çok özür dilerim gerçekten. Çok özür dilerim. Gerçekten kötüydüm. Arkadaşlar tekrar oyna dedim. Allah'ınızı seviyorsan Seek'te başlayayım. Tek amacım figüre kadar gelmek. Tek amacım. Bir kere Seek'e geçseydim ne olurdu? İki maymuncuk alarak başladım. Bunu alayım. Maymuncuklarımı boşuna harcamayayım. Aa, dur. Para almamız lazım mı lazım? Oha, bütün yerde para var. Oh, 20'ye kadar çıktı paramız. Oh, ne güzel. Arkadaşlar like atıp abone olun. Seek'e geçmeyi ben çok kötüyüm. Sadece Arda diye bağırmakla vazgeçtim. Arda sen de bu videoyu beğen, like at. Çünkü ben Dobbers'a yeni başlıyorum. Maymuncuklarla açamaz mıyım? Bana ne? Altıncı kapı bu. Aldım inşallah şey değildir. Hadi. Abi karanlıktan gözlerim yorulacak. Da öleceğim. Yok burada da. Nerede? Nerede abicim?
Abi Guiding Light de yok. Hı, burada. Guiding Light olsaydı orada yanmıştı. Anahtar yoktu değil mi? Evet arkadaşlar, böyle geçmeniz daha mantıklı olur. Böyle hemen kırmızı yazıyı görür görmez çıkın. Hatta kırmızı yazıyı görmeden rush geçer geçmez çıkın. Önünüzden geçtiğinde hemen çıkın. Çünkü o rush gitti demek. Rush şu anda. Abi maymuncumuz var. Niye? Öyle son maymuncuk bu. Hem ben buraya koydum. Dolaplar hep bu bölümdeydi. Abi bak C2 geçmeye çalışacağım. Figüre gelmeye çalışacağım. Abi like atıp abone olun lütfen. Evet böyle çıkın arkadaşlar. Anladınız mı? Bilen vardır tabi. Bilenlere de soruyorum, bana ne bana ne deme. Abi Doors iyi bir oyun. İki tur oynadım. Çünkü sevdiğim bir oyun. Ne yapayım? Kim bu? Başarı kazandı. Ne yapayım ya başarı kazandıysa? Kovalamaca mı? Hayır, kovalamaca 30'larda başlıyor. Doğru biliyorsam kovalamaca 30'larda.
Abi dur bir şey bakacağım. Kapı nerede? Abi gözler Seek'e gelmek istiyorum. Abi Seek de benim içim gidiyor. 31'deyiz abi, 31'deyiz. Başarım kazanmak için yaptım arkadaşlar. Yoksa dolaba saklanırdım. Gözler çıkıyor. Seek'e gidiyoruz. Abi yine korkuyorum. Abi Seek. Arkadaşlar lütfen destek olun, abone olun. Abi Seek korkunç yakalıyor. Ondan yoksa ben korkmam ki. Bir de eğilme yerleri bayağı karışık. Arkadaşlar ben Seek'e hiçbir videomda geçemiyorum. Gerçekten söylüyorum. Utansaydım söylemezdim. Utanmıyorum. Çünkü size inanıyorum arkadaşlar. İnanıyorum. Yok bir şey gelmiyor değil mi? Hı. Abi geliyor. Ah, kovalamaca. Kovalamaca arkadaşlar. Kovalamaca. Bakın kovalamaca. Yes be, geldik arkadaşlar. Bunu da geçemezsem videoyu kapatıyorum.
Abi kalbim atıyor. Bir daha Seek'e kadar gelip başlatıyorum. Acayip bir... Tabii ki de yine maymuncuk aldım arkadaşlar. Hayır. Talisca. Şimdi CK'ye. Arkadaşlar Ice'ı geçmeye çalışıyoruz. He he nanik. İkinci çekmecede anahtarı bulan ilk Mehmet. Evet, bu da buraya. Bu buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Büyük de bir tane. Kovalamaca geldi. Abi ağlayacağım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.